Herkese selam, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün hem iftarımızı açacağız, hem muhabbet edeceğiz, hem de kardeşim gibi olan, hayatımda on bir yıldır olan Mehmet'i size takdim edeceğim. Bundan sonra çoğu videomda yanımda olacak. Ben konuşmayı Mehmet'e bırakayım, Mehmet devam etsin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Yağız'ın da dediği gibi iftar vlog ve e, sohbet muhabbet edeceğiz. Yağız, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani direkt yemek yiyeceğimiz yere geçelim. Oradan muhabbete devam ederiz. Şimdi yemek yiyeceğimiz yere geçtik. Akdeniz Ateşi'ne. Şimdi Mehmet'e birkaç soru soralım. Mehmet, sen ilk oruca ne zaman başladın? Anlat bakalım.
Aga ilk orucumu ne zaman tuttuğumu hatırlamıyorum ama oruçlarla şöyle bir güzel anım var. Ya nasıl desem, kimine göre iyi olabilir, kimine göre kötü olabilir.
Bize anlatacaksan kötü de anlat bakalım.
<laughs> Aga ben geçen Ramazan aklım da başım.
Konuş artık.
E
Aklım da başımdaydı ama bilmiyorum. Hani bu Instagram'da, YouTube'da, Twitter'da falan dilencilerden çok para çıktı falan haberleri oluyor ya bile.
E E
Ben de dedim bu dilenciler bu kadar zenginse ben bunların parasını çalayım dedim.
Tamam.
Bizim Çetinkaya'nın orada <laughs> şey var biliyorsun değil mi? Mega fırın var.
Evet.
Mega fırının orada bile bir tane kucağında dilenci vardı.
Tamam.
Önünde böyle nasıl desem kutu vardı. Kutunun içinde kağıt paralar vardı.
Tamam.
Ekmek almaya gidiyordum ben fırına.
Güzel.
Baktım önünde kağıt paralar var. Şeytanlık geldi aklıma. Kafamda çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Açım, aç, <laughs> açım zaten bile.
Çalışmıyormuş.
Yemek yiyeceğim evde. Ne yemek olduğunu da hatırlamıyorum.
Yem <laughs> e Tamam.
Aldım üç tane ekmek. Çıktım bir de eğer.
Evet.
Cebimde beş lira para kaldı, para üstü. Ona ben kağıt parayı atayım dedim bile eğer.
Tamam.
Tam attım. Attığım anda paraların, bütün kağıt paraları bir aldım bir kaçtım bir.
Gel buraya gel.
Sonra arkamdan koştu mu koşmadı mı bilmiyorum.
<laughs> Ramazan Ramazan tüm tuttuğu oruçları boşa çıkarmış. Ama sorun ne biliyor musun? Ramazan'ın orucunu yemişim. Başka bir şey olmamış.
Aga yapacak bir şey yok.
Hiç pederden gizli orucunu bozdun mu?
Aga küçükken bozuyordum ya. Tuvalete gidiyordum, tuvalet çeşmesine su içiyordum.
O da güzel, o da güzel. Ben ben ilk orucumu ne zaman bozdum?
Senin var mı böyle anın?
Babam orucu tutmak istemiyordum, tamam mı? Orucu tutmak istemiyordum. Babam öyle zorluyordu. Tut orucu, tut orucu diye de.
Tamam.
Ali kapat şu işi ya. Ben oruç tut. Baba. بني الإسلام على خمس.
O zamanlar da şeyden dolayı alışayım diye diyordu. Ben de işte ya dedim tutmayacağım, sinirlendim filan. Bir baktım mutfakta badem var. O zaman da yemeği herkes kaldı, böyle kaldırmışlar, tamam mı? Oruç tutmuyorlar ya. Dedi ne harçlık veriyor, tamam mı babam? Harçlık da vermiyordu. Diyordu sen açarsın falan, güvenmiyordu. Güvenmemek de haklı zaten adam, tamam mı? Ondan sonra badem vardı. Badem ağzıma attım, tamam mı? Böyle ileri gelir ileri geri yapıyorum. Sonra dedim babam beni kurtarmayacak cehennemde dedim. Geri çıkardım. Ama şey yapmıştım çok var yani. Unutarak içtim. Full mesela su içerken bozdum ben. Sen hiç böyle unutarak yaptığın bir şey var mı?
Yok, benimki hep ipneyle çalıştı bile. Hep ipneyle.
E puşluğa çalışmış, o da senin sorunun, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok aga ya.
Ama şöyle bir sorun var. Ben mesela alışma sebebim küçüklükten beri zorluyorlardı. Ben mesela üçüncü sınıflara kadar o yarım mesela tutuyordum. üçüncü sınıftan önce tekne tutuyordum. Ondan sonra dördüncü sınıftan sonra full tuttum ben. Sen ne zamandan full tuttun?
Aga benimkiler ya nasıl desem sana, aileden aileye değişiyor.
Ne zamandan beri?
Benim ailem, ben okula başladığımdan beri hep sınav senesine denk geldiğinde, sınav şeylerine denk geldiğinden dolayı ilk iki hafta tutturuyordu. Sınav dönemi geldiği zaman sınav döneminde bıraktırıyordu ama bu sene sınav dönemi falan hepsini tutacağım.
Hadi bu gene iyi. Bunun pederler sınav var diye salıyor. Benimkinin sınav olduğundan haberim yok. Sınavdan almışım dört, tamam mı? İngilizceden almışım beş falan.
Yusuf. Sen okuyacaksın lan. Doktor olacaksın, mühendis olacaksın, savcı olacaksın, hakim olacaksın.
Babama sınav olduğunu açıklamıyorum. Tabii oruç mesela desem sınav var, oruç tutmayacak da. Ben sınav olduğunu babam yaz tatili bitecek, tamam mı? Yaz tatilinin bitmesi beş gün falan var. Baba sınavlar yeni başladı. Hepsini yapıp bitirecekler baba. Sen diyorum rahat kal, ben okulu geçeceğim. Karneye götürüyorum elli birle. Bir puanla geçiyordum falan. Ondan babamın oruçlardan haberi olmuyordu daha çok. <laughs> Tamam mı? Olunca da böyle yapıyordu. Yani sen Allah belanı versin diyordu. Ama bir şey, senin mesela peder orucu bozunca şey diyor muydu mesela? Laf yapıyor muydu?
Aga bilmiyordu ki.
Ha işte.
Normal gene gidiyordum, iftar yaparmış gibi besmele çekiyordum.
Ben bozduğumda babamın karşısında bozuyordum, böyle yapıyordu. Babam şu gözle bakıyordu. Ya bu çocuk hiç bana çekmemiş. Tamam mı? Bu benim evladım değil. Bu bana göre evlat değil filan gözüyle. Ama orucu tam tutuyor mu mesela? O sene tam tutmuşum. Mesela üçte filan bozuyordum. Üçüncü sınıfta dörtte tam tuttum. Aslanım benim be. Ama benim tam tutma amaçlarımdan biri aslında şuydu. Babam her orucu tuttuktan sonra bana mesela canını çekiyor mesela. Çikolatasından tut şeyine kadar mesela her şeyimi alıp götürüyordu.
O da güzelmiş yani. Bilmiyorum, benim başıma hiç öyle bir şey gelmedi ama büyük ihtimalle ben ibnelik yaptığımdan dolayı.
<laughs> Aga büyük ihtimal ibnelikten değil de senin peder rahat bırakmıştır ondan dolayı.
Yani.
Mesela biz doğuluyuz aga. Belki bilmiyorum doğuda vardır sadece bu. Mesela çocukları alıştırma niyetine bizim babam da mesela önceden onun babası da şey yapıyormuş yani. Benim bana öyle anlatmıştı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam yani onunki de alıyormuş diye hatırlıyorum.
Ha. Belki yetiştirme tarzına göre değişiyordur abi. Öyle düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an en büyük sorun acıktım. Of.
Kaç dakika var? on, on beş, yirmi dakika var daha.
Gelse de yesek. Şey roket verdik. Artık ileride roket. Şey bazuka, R P G, M dört yüz on altı falan <laughs> siparişi veririz artık yani.
Bazuka, R P G, R F, bilmem ne, o.
Kameraman da aç. Yazık garibim bizi çekiyor sabahtan akşama kadar. Sen merak etme. Ha geldik şimdi asıl noktaya. Şimdi hesapları kim ödeyecek? Gel bakalım. Taş kağıt makas var. Tamam taş kağıt.
Yok ya, ben girmem o topa. Ben, ben, ben girmem.
Gireceksin aga.
Bak cebimde on beş lira para var.
<laughs> Tamam mı? Tamam, en kötü kredi çeker ödersin. Gel. Tamam mı? Gel.
Gel hadi gel. Taş,
Bir dakika. bir iki üç deyince başlayalım.
Ne?
Tamam, taş kağıt makas yap.
Tamam.
bir iki üç.
Taş, kağıt, makas. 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 <laughs> Yar.
Aha, bana girdi gene, gene giren bana girdi.
Amazingo, zamazingo, zingo zo, ama zamazingo.
Bende para yoktu bile.
Tam para yok da bana da kredi çekip ödeseydin. Bir şey olmaz hesabı. Kameramanınkini ödemeyeceğim.
Ya yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kameraman onu zaten kamerayı çekiyor diye harçlığını veriyoruz yani. Bir şey olmaz. <laughs> Bir kamerayı kapatıp gidecek. Ha kameraman seninkini de ödeyeceğim. Sen rahatta kal. Sen roket arılarını da ödeyeceğim.
O zaman yemekler gelince videoya devam edelim.
Ha yemekler gelince video devam edelim çünkü açlıktan gebermiş durumdayım.
Boğazlarım kurudu artık ya konuşmaktan.
Konuşamıyorum. Çünkü videoda bakıyorum mesela tükürük falan geliyor artık. <laughs> Ondan dolayı yemek gelince devam edelim.
Ben niyet ettim, Allah razı olsun. Şimdi konuşmak
Allah! Ezan okundu. <laughs> Kanka orucu açtı. Harbi açalım mı orucumuzu?
Evet.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Şükür. Şimdi bir yemek yiyelim, bir tadına bakalım, yorum yapalım.
Ben
Kameraman sen çek bizi, bir şey olmaz tamam mı?
sigara
Roket geldi. Bunu deneyelim mi? Elimde de çok garip duruyor.
bekle birader. Hoppa. Tamam.
Güzelmiş.
Sağ olun. Çok güzel.
Beğendim.
İçindeki sarımsak sosu çok güzel bu arada.
Abi içindeki sarımsak sosu güzel. Ama görgü kurallarına uyalım. Ağzımızı kapatıp konuşalım tamam mı? Şimdi yemeğimizi yiyelim. Şimdi kameraman da bir yemeğini yesin acıktım. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi yemeği yedik. Yemek güzeldi aslında ama
Enayi yemeği ne güzeldi ama.
al işte. Oğlum ben bu adamlara yemeğini ödemeyeceğim bak.
Aga bak taş kağıt.
Bu bak bir dakika. Ben bu şeyin kameramanın yemeğini iki balık iki balık krakerini ödedim tamam mı?
Ee, kameramanın ne yapacak? Tamam.
Ona yemek yok. Sana da bundan sonra ne bir şeye girelim enayi parası diyor. Ben buna bundan sonra yemek yemek almam diyor.
Ee, ne dememi bekliyordun aga? Taş kağıt makasla kaybettin sonuçta.
Bana bana ne diyor? Sen enayi malı diyorsun. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu kadar bu bu kadar arkadaşın üstüne gelinmez.
Yapmayaydın o. Kazanaydın bir de. Ya o zaman sen bak. Sen kazanaydın. Sen enayi malı diyecektin ama o sırada.
Kameraman beleşeydi. Bunu unutmuyorum. Kameramanla iki balık aylık iki balık krakerini kapatacağım tamam mı? Bu sana çok bile. Şimdi bir çarşıda böyle yiyeceğimiz bir şeyler bulalım tamam mı? Aperatif.
O zaman devam ederiz.
Oradan devam ederiz. Abi burada neler yapıyor bize? Sen hiç bakmıyorsun bile. Kameraman bak bu yaptıracağımız aynısından olsun abi.
Bu dondurma senin mi abi? Onun olsun abi. Senin alman lazım. Gel biz çek, seni çekelim gel. Kamerayı al, tamam mı? Al sen. Bir dakika.
Hadi Efe. <laughs>
Hadi al. Öyle bir şey yok. <laughs> Sana o dondurma yok.
Versene. Oğlum versene. Versene.
Sana o dondurma yok. Kameraman o dondurma yok. <laughs> Mehmet yaklaştırsan kamerayı. Sana o dondurma yok kanka. Hiç güvenmedi.
Teşekkürler abi.
Bugün Mehmet'i biraz heyecanlı gördüm.
Ne alaka?
<laughs> Neden biliyor musun? İlk bir...
Aga sana peki bir sorum var. Sporcu adam şekerli çay mı içer?
Ben sporcu olduğumu kim söyledi?
O kadar spor videosu atıyor bir de ya.
Olsun, sporcuyuz ama yarışçı değiliz. Gerek yok.
Allah Allah.
Allah Allah.
Gökalp mı olacağım büyüyünce?
Yok, Gökhan abi bizim abimiz, o bir en üst seviye. O ben Ömer abi hocam.
Sen Ömer abi olacaksın.
Bir dahaki videoda Ömer abiyi konuk edelim. Onunla çekelim. O zaten çoğu spor videomda olur.
Ama kameralar, kameralara yabancı böyle nasıl desem, kamera görünce ilk defa insan görmüş gibi falan oluyor.
Çünkü <laughs> ayrı bir seviye. Çünkü kamera. Ya normal ilk video olduğundan dolayı da yapacak bir şey yok.
Ama alışacak zaman.
Zamanla alışırız.
Belki başka mekanlarda başka zaman.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Mehmet'in bugünkü heyecanı güzeldi. Ben ilk videoda aşırı heyecanlanmıştım.
Yok ya.
Çünkü şeydi böyle ya. Nasıl diyeyim? Sanki böyle yeni bir yere katılmışsın da çok acemilik çekiyorsun yani. Bilmediğin için aslında oluyor. Sonraki videolarda rahatlıyorsun aslında. Normal bir şey geliyor.
Bakacağız bakalım.
İlk başta sanki çok engelli bir hareket yapıyormuşum, millet seni herkes izliyormuş gibi oluyor, tamam mı?
Zamana bağlı. Ee,
Ondan sonra rahatlayan. Öyle işte.
kameramanın bu konu hakkında ne bilgisi var peki?
Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya.
Kameramanı bilmiyorum da.
Çayı neden Kürtler gibi içiyorsun peki?
Doğuluyum çünkü.
Buradan çıkınca ne yaparız?
Çıkınca artık videoyu bitirelim. Adamlar da iftarını açsın. Şimdi büyük ihtimalle iftar videodan önce izlerler. İftardan sonra da izlerlerse, iftardayken izlerlerse aa yemek yiyoruz biz iftardan önce, sorun olur. Neyse, videoyu artık burada bitirelim.
Kapanış konuşması mı yapacaksın yani şu an?
Kapanış konuşması yapayım. Sen aşağıdan ağzını oynat, ben görüyorum. <laughs> Kameraman kral ya. Valla neşe kaynağımız. Videonu kapatalım burada. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olun. Beni mutlu edersiniz. Mehmet'imi mutlu etmenize de gerek yok aslında. Mehmet mutlu olmasın.
Neden? Ben insan değil miyim bile?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sen değilsin. Hadi bay bay. Kanalda alttan abone olmayı unutmayın.